Neptün Koç burcunda. Koç'taki Neptün bir atalet kuvveti verir. Ekseriya zapt edilemez bir inatçılık veya kadere teslim olmak gibi. Kişi gururlu ve kibirlidir. Kendini dış dünyaya göstermez. Uzun bir zaman zihnini bir işe ayarlar. Fakat yapmaya gelince de doğrudan yapar. Bu bir olumsuz yerleşim değildir. Tersine önemli ölçüde talih ve verim getirir. Eğer 10 derece Koç'ta ise kişinin arzusunun gerçekleşmesi işaretidir. Kişi fırsatı ele geçirinceye kadar beklemesini bilir ve tam zamanında harekete geçebilir. Bundan başka biraz gecikmesiyle birlikte kişiye her istediğini verebilen bir evliliği simgeler. 20 derece Koç'ta Neptün olumlu olmaya pek yatkın değildir. Gezegenin bulunduğu ev alanındaki konularda bir terslik baş gösterecektir. Kişinin kendisine veya çevresindekilere karşı talihin savaşımını gösterir. Kişi çok inatçıdır ve yapmak istediği şeyleri elde edebilmek için elinden ne geliyorsa planlar, programlar ve yapar. Neptün Boğa burcunda. Bu konum kişinin hem kendisine hem de başkalarına karşı hoşgörülü olduğunu gösterir. Kibar birisidir ve kendisine fazla sorun getirmeyeceğini gördüğünde başkalarına yardıma hazırdır. Antika ve ilginç eşyalara karşı çekicilik duyar. Kendinden yaşlı bir kadınla evlenir ve kararsızlıktan etkilenir. Ayrıca pısırık bir mizacı vardır ve beklemeye meyillidir. 10 derece Boğa'da kişi özgür karakterli ve kıskanç birisidir. Yuvada itibarını kaybeder. Ayrıca Neptün'ün bulunduğu evin olaylarında bir durgunlaşma işaretidir. 20 derece Boğa'da Neptün pek çok üzüntü, dengesizlik ve gizli nedenlerle yapılan ve zarar getiren yolculukları gösterir. Neptün İkizler burcunda. İkizlerdeki Neptün kişiyi sempatik yapar ve çevresinde kendisine ele aldığı işlerde yardımları dokunacak yardımsever dostları bulunur.
Detaylara çok düşkün olduğundan istenen kıvama gelmesi epey zaman alacaktır. Gezegenin konumu kişinin mutlu bir evlilik yapması için olumludur. Fakat eşi için aynı durum söz konusu değildir. Özellikle 10 derece ikizlerde çok çabuk değişen ve kaprisli birisi olur. Hem bu konumda hem de 20 derece ikizlerde Neptün kişinin yükselmesi için çok olumlu etki yapar. Neptün Yengeç burcunda. Bu konumda Neptün büyük bir atalet gücü verir ve kişi yumuşak sayılır. Buna rağmen kendini kindar ve affetmez birisi olmaktan kurtaramaz. Kendini tutan kaderin kıskacından ve zincirlerinden kurtulmak için fırsat vaktini kollar. Bu konum kişiyi gizli şeylere karşı meylettirir ve onu iki yüzlü birisi haline getirir. Gezegen zararlı bir konumda olursa yaşam mutlu geçmeyecek ve kişiye gezegenin bulunduğu evin konularında sorunlar çıkaracaktır. 10 derece yengeçte Neptün bir kaza riski, mide dertleri getirir. 20 derece yengeçte de olumsuzdur. Fakat bu konumda güçlü olduğundan Mars'ın zararlı bakış açısı yoksa Neptün'ün bulunduğu evin konularından çıkacak zevk ve memnunluk habercisidir. Neptün Aslan burcunda. Bu konum dünyevi servetler için olumlu bir yerleşimdir. Kişiye şans getirir. Ekseriya bir yöneticilik başta olmak üzere kendini önemli bir mevkide bulur. Başlangıçta zirvede olmayabilir. Fakat zamanla kazandığı yeteneklerle kendi programını uygulayacağı yere bir gün ulaşır. 10 derece Aslan'da Neptün kişide boş boğazlığa meyil oluşturur. Kafa ütülemeyi sever. Başkalarının tasarılarını öğrenmek ve diğerlerini açıklamak görülür. Bu da hem dostluk hem de evlilik yönünden olumsuz bir yerleşimdir. 20 derece Aslan'da Neptün burada kişiyi fazla uğraştırmadan sorunların altından kalkmasını sağlar. Şans daima tam zamanında yetişir. Bu konum bununla beraber sağlık için olumlu sayılmaz. Kan dolaşımında bazı arazlar gösterir.
Eğer Venüs zararlı konumdaysa akciğer iltihabı işaretidir. Neptün Başak Burcu'nda. Bir kadın horoskobunda Neptün Başak'ta ve birinci evde ise ona biçim ve yüz güzelliği verir ve mutlu bir evlilik işaretidir. Bu konum kişiyi iyi kalpli yapmaz, kaprisli ve bencil birisi yapar ve özür dilemesi çok zordur. Evliliğe gelince hem geç olmasını hem de kişiden daha yaşlı birisi çıkmasını sağlar. Ekseri çocuksuz veya az çocuklu evlilik olur ve evde çok geçmeden hoşnutsuzluk görülür. Çiftler birbirlerini özellikle 10 derece Başak konumunda sempatik ve sıcak bulmazlar. 20 derece Başak'ta ise Neptün sağlıklı ve varlıklı bir evlilik getirir. Eğer Venüs horoskopta sivrilmiş ve etkili ise başarılı ve mutlu bir çift olurlar. Neptün Terazi burcunda. Neptün burada çözümcü bir zihin, kusur arayıcı bir mizaç, ilginç fikirler ve derin tutkular verir. Bu konum evlilik için iyi sayılmaz. Yaşamın geç bir evresinde olur ve kişiye mutluluk hissettirmez. Kendini rahatsız bir ortamda ve yaşamını da sade bulur. Eğer gezegen 10 derece terazide ise öğrenme için olumlu sayılır. Eğer öğretimi müsaade ederse kişi deniz mühendisi veya deniz zabiti olur. Eğer Merkür yararlı konumdaysa havacı veya deniz ile havacılık konularında yenilik getiren bir uygulama bulan birisi olur ve bu bulduğu uygulamayı kimseye anlatmaz. 20 derece terazide Neptün talih ve maddi meselelerde büyük kazançlar getirir. Eğer Mars zararlı etkilerden kurtulmuş ise kişiye süratle gelen kazanç, ev yapımında ve satımında başarı verir. Eğer 5. ev etkileniyorsa bu konum çocukların sağlıkları için olumlu değildir. İltihap veya böbrek sorunları çıkarır.
Neptün Yay burcunda. Bu konum yaşamı bir bütün olarak alınması için yararlıdır. Kişiye sevimlilik, kibarlık verir ve ona sorumluluk aşılar. Özellikle 3. ve 9. evlerde yerleşmiş ise yolculukların favorisidir. Ayrıca sanatçıların ve yazarların ihtiyacı olan hayal gücünü verir. 10 derece yayda kişinin hayal gücü çok zengin ve kuvvetlidir. Fakat bunların gerçekleşmesi zayıftır. Kişi yaratmakta gevşektir. Fakat Mars'ın iyi bir bakış açısı varsa her şey yoluna girecek, çok başarılı olacaktır. 20 derece yayda Neptün kişiye doğaüstü konularda tatmin verir. Kişi gözüken şeylerin ufkunun ardındaki konuları araştırmaya meyleder ve ağzı çok sıkıdır. Bildiği şeyleri herkese öğretmez. Ekonomiye de meraklıdır. Yalnızlığı arzular, bencilliği vardır. Neptün Akrep burcunda. Burada Neptün kişiye büyük bir maharet verir. Bunu sanata veya mesleğe uygulamasını sağlar. Uğraştığı konu gezegen görünümlerinden bulunur. Bu konum kişinin yaşamda kendi hüneri, kurnazlığı ve talihi ile başarılı olmasını gösterir. 10 derece Akrep'te kişiye sağlığını ilgilendiren çeşitli sorunlar getirir. Fakat bunlar gerçek bir hastalıktan ziyade ufak tefek endişelerdir. Eğer zararlı bir görünüm yoksa kişi sağlıklı ve uzun bir yaşama sahip olacaktır. 20 derece Akrep'te Neptün güçsüz, fiziksel direnç göstergesidir. Uranüs'ün zararlı bakış açısı ile çeşitli hastalıklara neden olur. Özellikle yerleşimi 6. veya 12. evlerde oluyorsa, eğer Venüs horoskopta güçsüz ise Neptün bu konumda daima bir kadın yüzünden kaygılar ve ekseriya iftira işaretidir ve iftira gerçek olmayan şeylerdir. Neptün Kova burcunda. Olumlu bakış açısı yapan gezegenlerin yardımcı olacağı sakin bir yaşam verir. Kişi olumlu, nazik, sempatik ve kolay birisidir. Bu konum kişiye fazla servet vaat etmez fakat mutlu, sağlıklı bir evlilik, sağlıklı bir yaşam getirir. Eşler ve çocuklar birlikte başarılı bir yaşam sürerler. 10 derece Kova'da Neptün iyi görünüm yapmadıkça kişinin emelleri tam olarak gerçekleşemez. Başkaları ile barış içinde olmayı istemesine rağmen Neptün'ün bulunduğu evin yönettiği işlerde uyuşmazlık ve çatışmalarla karşılaşır.
20 derece Kova'da Neptün daha yararlı şeyler getirir. Doğaüstü bir koruma sarar kişiyi ve talihi daha yardımcıdır. Uranüs sert bir açı yapmıyorsa olumludur. Bu gezegen Neptün'ü çok etkilediğinden sert açı durumunda büyük sorunlar çıkartabilir. Unutmayalım, bir kişiyi nasıl görüyorsak aslında o gördüğümüz şey kendi karakterimizdir. Neptün Oğlak Burcu'nda. Burada Neptün kişiye kolayca etkilenme özelliği verdiğinden kişi yaşamda her zaman mutlu olamaz. Önemsiz ve gayri ciddi şeylerle oyalanmaya karşıdır. Sessizce tahammül edebilir. Sakin oluşlu, düşünceli ve gururlu bir mizaca sahiptir. En tehlikeli şey sessizliktir. Yerleşim özellikle birinci evde oluyorsa fiziksel direnci olumlu sayılmaz. Venüs ile Ay'ın olumlu bakış açısı yoksa aşk meselelerinde de talihli sayılmaz. 10 derece Oğlak'ta Neptün daha üzüntü ve talihsizlik göstergesidir. Gezegenin yerleştiği evin yönettiği olaylarda talihsiz etkiler oluşturur. 20 derece Oğlak'ta biraz daha fazla talih verir. Enerji ve aktivite görülür. Fakat Mars'ın iyi konumda olması şartıyla bir yolculuk esnasında çıkacak bir yaralanma özellikle bacaklara gelecek risk göstergesidir. Neptün Balık burcunda. Burada Neptün kendi doğal evindedir ve büyük maddi yararlar getirir. Kişi kolay bir yaşama sahip olmak ister ve bunu elde eder. 10 derece Balıkta Neptün evlilikte başarısızlık, ikiyüzlü ve sadakatsiz durumlar çıkartır. Kişi iki kez evlenebilir. Duyguları yüzünden hem kendini hem de başkasını etkiler ve zarar verir. Çabuk üzüntüye kapılır. 20 derece Balıkta Neptün tüm yaşamı sade bir şekle sokar. Kişi rahat bir yaşama sahiptir. Fakat önemli bir şey yoktur. Ne iyi ne de zararlı dikkate değer bir olay belirmez. Sade, rahat bir yaşam belirtisidir. Gelecek kaygısı olmadan basit bir devlet memurluğu yapan birinin durumunu andırır.